Paylaştığınız önemli ve merak edilen konulardan bir tanesi de henüz emekli aylığı alamayan EYT'liler aylıklarını ne zaman alacaklar? Evrak dosyasında kaldırıldı, evrak beklemede mesajlarını buradan görüyorum bir sürü.
Çok kişiyle görüşüyorum. Hep şunu da söylüyorum ya. EYT'liler. Müracaatta bulundunuz. Sonucu bekliyorsunuz. Doğru müracaatta bulundunuz mu? Müracaatta bulunurken eksiğiniz, noksanınız var mıydı, yok muydu? Yani emekliliği gerçekten de hak ediyor muydunuz? Emekliliği hak ediyordunuz ve müracaatta bulundunuz. Peyderpey aylıklar bağlanıyor. Her gün aylığını alan kişiler devam ediyor aylıklarını almaya. Yani yeni kişiler ekleniyor aylık alacakların üzerine. Temmuz ayında da aylığı bağlananlar olacak. Ağustos'ta da bağlananlar olacak. Toplu aylıklarını alacaklar. Önemli olan burada doğru müracaatta bulunmuş. Bakın emeklilik için müracaatta bulunanlar için tek tek söyleyeyim şimdi. 1. Bağkur'la bir ilişkiniz var mı? Kendi şirketinizde sigortalı oldunuz mu? Bunu ilk önce bir bilin. Günlerinizin içinde başkasının günleri var mı? Şimdi bakın yayına biraz geç kaldım. Bu nedenle mesela Elif Hanım'la görüştüm Kıbrıs'tan. Elif Hanım'ın başlangıcı 1998. EYT'li değil mi?
Evet.
Hayır. Elif Hanım'ın aslında 98'de başlangıcı varmış ama gözükmüyor. 1999 gözüküyor. 98'de Ferhat Bey diye birisinin günleri var günlerin içinde. Sonra 99'da da başka birisinin günleri var. Aslında kendisini 98 girişli zannediyor. 90 hiç hizmet dökümüne bakmamış. 98'deki günler erkek başka bir sigortalıya ait. Kendisinin 5003 günü olduğunu varsayıyor. Doğum borçlanmasıyla emekli olacak ama aslında kendisinin 4846 günü var ve işe başlama tarihi de aslında 98 değil 99. Allah'tan 99'un birinci ayın birinde sigortalı olmuş da yine EYT'li olacak. Bu kişi eksiklerini tamamlamak için, bakın eksiklerinizi tamamlamak istiyorsunuz.
He.
En son statünüz Bağkur'sa borçlanmalar Bağkur'a sayılır. İşte en son statüsü Bağkur, gidip bu sefer de doğum borçlanması yapmak istiyor. Doğum borçlanması Bağkur'a sayılıyor. Son 2520 günde bu sefer de SSK statüsünden çıkıp Bağkur'a geçiyor. Kendisi uyanmış işin öyle olacağını bizleri izleyerek ve Özgür Bey dedi ben anladım bir hata yaptığımı dedi. Ödemedim. İyi ki de ödememişsiniz dedim. Şimdi başka bir yöntemle nasıl emekli olacağını anlattık. Yaklaşık müracaatta bulunanların %7'si 120 bin, 150 bine yakın kişinin emekliliği reddolacak.
Belli olacak.
Reddolacak grubun içinde misiniz? Değil misiniz? Reddolacak grubun içinde değilseniz O emekli aylığı size bağlanacak, toplu aylıklarınızı da alacaksınız. Ama biraz bekleyeceksiniz. Şimdi Mart ayında müracaatta bulunup şu an bu ay aylığını alanlar var. Bir dahaki ay aylığını alanlar olacak. Ondan sonra da aylığını alanlar olacak. Ama müracaatta bulunduysanız ve yanlış, eksik, bilmeden siz ne olacağını bilmiyorsunuz. Günler tamamlamış. Sisteme de müracaatta bulundunuz. Sistem de bunu kabul ettiyse ve işte biraz önce örneklerde anlattığım gibi çok böyle karmaşık da anlatmak istemiyorum. İyice izleyenlerin, aynı durumda olmayanların böyle başını ağrıtmak da istemiyorum. Buna benzer durumda olan kişiler tedirgin olsun. Ama bunun dışında her şey normal, hep sigortalı çalışmış, kendine ait günleri fazlasıyla tamamlamış etmiş. Bu kişiler emekli olacak. Bir de şimdi şöyle bir sorun var. Dün bir kişiyle görüştüm. Kendisi emeklilik için müracaatta bulunmuş. Emeklilikten sonra sosyal güvenlik destek primiyle çalışmanız lazım. Çalışacaksınız. Tüm kollara tabi çalışamazsınız. Bu kişinin girişi tüm kollara tabi olmuş. Daha emeklilik için maaş beklerken red cevabı gelmiş. Siz çalışmaya devam ediyorsunuz diye.
Tüm kollara tabi derken nasıl yani? Hani
Yani emekli olmayan çalışan.
emekli olmaya çalışan tüm kollara tabi,
Emekli olmayan çalışan gibi.
emekli olmayan çalışan. Ha, anladım.
Gibi.
Çalışıyor. Ha, anladım.
Ama emekli olan çalışanların girişleri farklı olur. Sosyal güvenlik destek primiyle olur. İşte bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor.
İşte ben neler neler bilmiyoruz yani. Gerçekten hani
Tabii bir sürü durum var. Yani bir sürü durum var. Yani şimdi biz yaklaşık 1,5 milyon kişiden diyoruz ki işte 120 bin, 150 bin kişinin emekli reddedilecek. Ya fena değilmiş ya, 1,5 milyondan 120 bin ne olacak ki? 120 bin, 150 bin diyorum.
ya,
150 bin kişiye gidince hayal kırıklığı yaşıyor. Yüksek bir oran.
tabii tabii, tabii öyle yani. Tabii bütün bunların da tespit edilmesi, bütün bu dilekçelerin değerlendirilmesi de biraz işi de geciktiriyor herhalde. Hani burada bekleyen arkadaşlarımız söylüyorlar yani her şey tam olanlar da tabii bekliyorlar ama bütün bunlar bir süreç gördüğünüz gibi arkadaşlar. Özgür Bey'in anlattığı.
Şimdi ben bugün bir Emrah'la görüştüm. Abisinin emeklilik işlemlerini yapacak. O da bizi çok yakından takip ediyormuş. Çok teşekkür ediyorum. Onun durumunu da söyleyeyim de Emrah, sizin abinizin durumu da örnek olsun.
Evet.
Bu da güzel bir örnekti. Bugün görüştüm yine. Emekli olacak. Kaç günle emekli olacak bu kişi? 5900 günle emekli olacak. Kendisinde 5913 günü var.
Hı hı.
Emekliliği bekliyor. Sonuç gelmeyince de SGK'ya gidiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki sizin askerlik borçlanmanız, 132 gün askerlik borçlanması yapmış. Askerlik borçlanmanızla günleriniz çakışmış. Siz tekrar bir 40 gün borçlanma yapın, tekrar emeklilik için müracaatta bulunun. Yani adam Mart'ta müracaatta bulunmuş. Nisan'dan kısıt aylık, Nisan ayının normal aylığı, bayram ikramiyesi, Mayıs ayı, Haziran ayını böyle aylık almayı beklerken senin günlerin çakışmış diyor.
Yani.
Şimdi ben baktım. Mesela 450 gün askerlik borçlanması hakkı var. 132 gün borçlanmış.
Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki memur o kişinin normalde boşta geçen sürelerini borçlanır. Boşta geçen süreleri varken askerlik borçlanmasını almış, dolu dolu çalıştığı günlerin üstüne koymuş. Aynı tarihe koymuş. Bu sefer günler çakışmış. Şimdi bu kişinin ne suçu var, ne günahı var, ne bir eksiği var. Tekrar borçlanma yapmasına gerek yok. Yani 2002'de askere gitmiş, 2002'nin ocağın, memurun herhalde kafası karışık. 2003'ün ocağından itibaren günleri koyduğu için normal mevcut günlerinin üzerine eklemiş. Bu durumda da bu kişiye git bir 40 gün daha borçlanma yap gel.
Hımm.
Ya bu kişi 40 bin, 40 küsür bin lira para beklerken bir kere daha borçlan, cebinden para yatır diyor.
<unintelligible>
40 bin lira, 40 gün borçlanırsa cebinden gidecek 4270 lira yatıracak. Bu 40 bin lira beklediği paraları alamayacak. Bir daha müracaatta bulunacak. Sakın böyle bir şey yapma dedim. Senden kaynaklanan bir durum değil. Yanlış yapmışlar. Bu hatayı düzeltecekler. Boşta geçen günlere askerlik borçlanmasını denk getirecekler. Normal günlerinizin üstüne koymuşlar bunu. Sizden kaynaklanan bir durum değil. Abi tamam dedi, ben şimdi rahat bir nefes aldım öyleyse. Bu işlerle ilgileneyim dedi. Ben bu yaşadığım kurumları da böyle örnek, örnek, örnek herkese anlatmaya çalışıyorum.
Ya, işte Evet.
Aynı durumlarda olan
Bir de şunu görüyorum yani Özgür Bey, her bir verdiğiniz örnek, kişisel örnekler hepsinin birbirinden o kadar farklı şeyleri var ki, sorunları var ki. Hani, şimdi izleyicilerime söylüyorum, lütfen dikkat edin, durumunuza bakın, bu hayal kırıklıklarını siz de yaşamayın. Şimdi Özgür Bey'in verdiği bu bilgiler evet kişiye özel bilgiler açıkçası ama herkesin bambaşka şeylere çıkabilir gibi gözüküyor yani.
evet yani 100 küsür bin kişide hata olacak. Ama normal bakın işe girdiniz. Mesela 1996'da bir erkek ya da kadın sigortalı olmuş. Kendisinden istenilen prim gününü dümdüz tamamlamış. Eksiği noksanı yok. Başkasına ait günü yok. Bağkuru yok.
Yani.
Çakışma yok. Herhangi bir şey yok. Bu durumda olan kişi emekliliğim gelmedi diyorsa böyle tedirgin olmasın. Yani emekliliğinde sorun olmaz. Yani herkeste de bardağın dolu tarafından da bakarsak 1,5 milyonda işte 150 bin kişide sorun varsa 1 milyon 350 bin kişide de yok.
Tabii.
Müracaatta bekleyenlerin çoğunda da sorun yok yani. Büyük bir çoğunluğunda sorun yok.
Evet, onlar Evet, onların içi rahat olsun arkadaşlar.
Ya ben şunu şöyle anlatmak istemiyorum.
Sıranız geldiğinde emekli.
Aman aman panik yapın. Siz de ya bakın panik yapacak bir durum yok. Rahat olun.
Evet.
Müracaatta bulunduğunuzda bakın hizmet dökümlerinizi şöyle çıkartın. Bir beklerken bir bakın gününüz mününüz tamsa sıkıntı yok. Sonuç gelecek. Toplu paralarınızı alacaksınız.